Arkadaşlar selam. Bugün Brawl Stars TikTok videoları izliyoruz arkadaşlar. Kanalın en çok izlenen, en çok sevilen, en çok like alan serisi arkadaşlar. Bu videoya da güzel bir like atın arkadaşlar. Şimdi like at, bir de kanala abone ol ya. Bir like at, bir kanala abone ol. Haydi videoya başlayalım arkadaşlar. Bu videoları da Larin'den izliyoruz arkadaşlar. Hapşu diyor. Güzel. Bu şarkıyı da hastayım ya. Gol de çok güzel arkadaşlar. Trick shot'ları severim. Yakında sınavlar başlıyor ve kafamın içi. Benim hep böyle kardeşim. Sağır olduk. Arkadaşlar abone olana Amber çıkıyor. Abone olun. Beğenene Leon. Abi Leon istiyoruz. Hadi beğenin. Yorum yapana da Colette. Hadi bakalım arkadaşlar. Aşağıdan like at, yorum yap. Aleyküm. Bir anda Mortis geldi. Çok iyi. Abi bu Nita'nın ayısı var ya, çok OP arkadaşlar. Bak. Nita'nın ayısı tek başına dev kadro bak gerçekten. Vay. Rosa çalı ekliyor. Nani'yi mi seviyorsun Rosa? Evlerini yıktılar. Bak bak bak. Buradaki mantığı anlatayım arkadaşlar. Nani ile Rosa manita oluyorlar.
Your cheeks glow red.
Bak Nani ile Rosa manita oluyorlar. Rosa ev yapıyor ama YBC diyor ya. Nani'nin de şeyi yok yani. Rosa çünkü yok ya. O da robot. Valla. Rosa. Oha ne yaptın lan Mortis?
I want to see your cheeks glow red.
Oğlum o ne lan? Seviyorum böyle dans videolarını. Abi Colt'un bu skin'i çok güzel. Çok güzel. Bu da çok iyi.
Ya siz kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz lan bizim mahallemizde bize artistlik yapıyorsunuz ha?
Oğlum bize yok mu?
Tabanca bıçak bizim için oyuncak. Lastik gibi uzarım, fiyakanı bozarım. Kulağımın dibinde şıp dedi mermi, Berk bu yolları yer mi?
Böyle atarlı sözlerde bundan sonra böyle yapacağız arkadaşlar.
Benim adım Berk, edin buraları terk.
<laughs> Ulan Poco ne yapıyorsun? Herkes üzgün. Abi. Ultisi var. Ultisi var. Yandın Sprout. Sprout yandın. İngilizceden 90 alıp Türkçeden 70 almışımdır. Bence de Türkçe. Ha, bu da çok güzel arkadaşlar. Aslında böyle bir içerik yapılabilir ha. Tick'in ultisinden kaçacaksın. Ama Mortis kaçamadı. Kötüymüş Mortis. Sandy. Sandy 2019'da daha güzelleşmiş. Biraz delileşmiş. Deli olmuş lan. Öğretmen hepinizin sözlü notunu 50'ye indirdim. <laughs> Bu ben. <laughs>
Kavga mı edelim arkadaşlar? Hepinizi tek tek zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsunuz yani?
Vallahi zıplatır Shelly. Vallahi zıplatır. Akıllı olun oğlum. Baksana Rosa'ya geldi tek attı. Oo. Bu çok güzel edit ya. Bunu kim düşündüyse çok iyi. Ananı satayım.
Aslında düşman Brock'u temsil ediyor arkadaşlar. Ve bu Amber için de geçerli. Gördüğünüz gibi Amber'ın ateşi kırmızı.
<laughs> Kırmızı değil ki turuncu oğlum. Enzel. Bu ne lan? Lan Surge ne oldu? Spike'a bak. Spike büyümüş. Bunlar da eski editler güzel. Ha. Mortis'in aldattığı kızları Bibi öldürüyor. Bo, şurada çok güzel bir fotoğraf var arkadaşlar. Bak liseli. Dur bir dakika. Şurada çok güzel bir fotoğraf var ya. Yakalayalım onu. Oha. Bak Mortis Bibi. Çok iyi fotoğraf değil mi? Ama sanki kardeşmiş gibi duruyorlar ya. Ama çok yakışmışlar. Bak gerçekten çok güzel. Bu edit de çok güzel.
Gelin olmuş lan düğünü de bu gece. Kefenimi hazır et, gidiyorum ecele. Anne yardım et benliğime.
Rosa.
Onun yüzünden ağlıyorum anne. Azrail kapıda nöbetimi tutuyor. Anne yardım et, oğlun ölüyor.
Bugün
Maybe I'll be Tracer.
I'm already Tracer.
What about Widowmaker?
o ne lan?
I'm already Widowmaker.
I'll be Bastion.
Nerf Bastion.
You're right, so Winston.
I wanna be Winston.
I guess I'll be Genji.
I'm already Genji.
Then
Çok güzel bu da. Bunu başta da izledik. Bu gerçekten çok hoşuma gidiyor.
Тебе что, мало было?
Wow.
Добавить?
Мне добавить.
Evet. Ayısını kaçırdılar. Bu da çok iyiydi lan. Ne yapıyorsun sen de? Max'e. Oha! O silah menzilleri nasıl uzadı? Bu hileli galiba. Bu da çok güzel görüntü. Gerçekten çok güzel. Altı.
Oha abi, ben de bundan yapacağım.
Kanka ondan...
Doğru ya, benim hiç arkadaşım yok.
Aga. Bugün B için yakıyoruz arkadaşlar. Ondan yapacağına sen yeni bir şeyler yapsan. YBC geldi.
Bu sesi çıkartan köpek değil arkadaşlar. 10 yaşında ergenler.
Mahalledeki çocuklar köpek sesi yapıyormuş. Bu da çok güzel. Ve papa. <laughs> Vurmayın oğlum.
Kadınsın gülemezsin, tırnaklarına oje sürsen araba falan süremezsin. Kocan ne derse o olur, ona karşı gelemezsin. Sen sokakta gezemezsin, sen geceyi sevemezsin. Sanat senin neyine?
Abi Bibi'yi herkes red ediyor. Aga. Yazık lan Bibi'ye. Kim üzdü lan bu Bibi'yi?
Be alright, we gon' be all, we gon' be all. Mix a little bit of cash with a
Şey yapacağım arkadaşlar, bu
we gon' be.
dans videolarını yapacağım. Oha, Frank'la Piper. Görmek istemiyorum. Frank'la Piper nasıl? Abi. <laughs> Abi onlar nasıl şeyler?
Aleyküm selam.
Mortis aleykümselam.
Selam aleyküm. Ve aleyküm selam.
Oha, iki tane Mortis varmış hem de. Aleykümselam.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Ve aleyküm selam.
Abi Shelly Power, Shelly, Shelly Power. Tak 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 tak.
Cellatın kızı mı? Yazık kafana.
Bu bardak konuşuyor. Konuşan bardağı kaldırdığınızda
Bırakın lan beni.
<laughs> Normalde aynen. Kankamla mı? Oğlum kankana mı kaldırıyorsun? O nerede? Dün gece sarhoştum. Olacakları bilseydim.
Gece yanına gelmezdim. Sordum sana bu
Bazı TikTok'lar var ya, sadece şarkı güzel diye şey oluyor. Zoom'da derse ilk ben girmişimdir. Hoca ve ben.
Müsait bir yerde inebilir miyim?
Şoför bey, rica etsem sağda bir yerlerde inebilir miyim? Çok değerli minibüs sürücüsü. Trafiği riske atmayacak en uygun olan yerde beni indirebilir misiniz? Kaptan bizi sağda tükür! Kaptan ineceğim kaptan.
Yani Allah'ın kapısı.
Ya tamamen kapanmayacak Tamamen kapanmayacak.
Orası Allah'ın evi.
Geçici bir süre. Tedbir amaçlı olacak bu.
Abi kadın doğru söylüyor. Sen o
Abi kadın doğru söylüyor ya.
Genelde bütün kızların ortak düşüncesi erkeklerin ne kadar öküz olduğudur. Gelin şimdi size bir kızın en fazla ne kadar öküz olabileceğini bir hikayeyle anlatayım. Lisedeyken bir tane kız arkadaşım vardı. Bu kız bana birinci ayımızda bir tane gömlek almıştı. Gömlek çok güzel değildi. Kalitesi falan da düşüktü. Kendi kendime dedim ki ya belli kızın durumu yok. Okul harçlığından kısarak bana gömlek almış. Parası anca buna yetmiş dedim. Ve bana gömleği verirken de gözümün içine bakıyordu. Hani beğenmeyeceğimi düşündüğü için. Sırf gömleği sevmediğimi düşünmesin diye, gömleği beğenmediğimi anlamasın diye bütün buluşmalarımızda o gömleği giydim. Hem kendine hem aldığı hediyeye ne kadar çok değer verdiğimi, gömleğin ne kadar çok güzel olduğunu anlasın diye sürekli o gömleği giydim. Bir gün yine buluştuk, ben yine aynı gömleği giydim. Her zaman gittiğimiz mekana gittik. Çağrı yine mi bu gömleği giydin ya dedi. Senin giyecek başka bir şeyin yok mu dedi. İyi ki bir gömlek almışım, başka kıyafetin yok mu, senden utanıyorum dedi.
<laughs>
Kalktı ve gitti, benden ayrıldı. Bu nasıl bir öküzlük ya? Lan o gömleği normalde ben yer bezi bile yapmam ama kızın dediğine bak. Öküz oğlu öküz. Puh!
Çok haklı ya. Mesela ben de mesela Instagram'da hani akrabamızdır, sağımızdır, solumuzdur. Hani ayıp olmasın diye takip ediyorum bak. Ayıp olmasın diye. Takibe basıyorum. 2 gün sonra bir bakıyorum beni takipten çıkmış. Hani karşıdan beni takip ediyor. Ben de o takip etti diye ayıp olmasın diye takip ediyorum. 2 gün sonra bir bakıyorum o adam beni takipten çıkmış. Ulan diyorum, bir sövüyorum bir sövüyorum, aynı bu durum gibi valla. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada kapatalım. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.